Gün etkili olan e, bir varroa ilacı kullanacağız. Bunda üç nokta altı miligram flumetrin var. Polietilenden yapılmış beyaz renkli şerit diye geçiyor. E, varroa'ya kırk beş gün etkili olduğu söyleniyor. E, bu ilacın uygulamasını yapacağız. İlaç balda kalıntı yapmıyor. E, ruhsatında da yazmış. İlaç kalıntı arınma süresi bal için kalıntı arınma süresi sıfır gündür. Bu ilaçta e, bu ilacın kullanılmasında herhangi bir sınırlama yok. İşte soğukta, sıcakta, yağmurda herhangi bir sınırlama olmadığı söyleniyor. Ben biraz önce firma yetkilisi arkadaşla da görüştüm. E, kovanlara ikişer adet uygulayacağız. İlk kez açıyorum. Bu ilaç içerisinde şu şekilde beş tane e, ilaç var. Tam şey herhangi bir şey yapmamamı söyledi ve e, arının üremesiyle ilgili bir sıkıntı olmayacağını söyledi.
İlacı yapacağım. Toplam yüz arıya varroa uygulamasını iki şekilde yapacağım. Sonuçları daha sonra paylaşırız.
Şimdilik bu kadar yeter Muhammed. Yani şu anda e, dört tane kovanımıza yaptık ve e, elli tane daha e, kovana yapacağız. E, kovan başına iki tane e, polietilen polietilenden yapılmış beyaz renkli şerit üç nokta altı miligram flumetrin ihtiva ediyor. E, bu ilacı yapacağız. Önemli olan balda kalıntı süresi sıfır gün diye yazıyor. Ruhsat e, şeyinde ruhsatlı bir ürün. Bunu uygulayacağız. elli tane kovana da e, duman şeklinde e, diğer varroa ilacını kullanacağız. Daha sonra sonuçları beraber değerlendiririz. E, bir grup arıya da e, buradaki yüz elli arıya da şey yapacağız. E, yirmiye on santim ebadında e, iki yüz altmış beş gram amitraz, iki yüz altmış beş miligram amitraz emdirilmiş e, ilacı dumanla yapacağız. E, burada e, bu ilaç e, prospektüsünde e, ilaç kalıntı arınma süresi e, ilaç son uygulamasından otuz gün sonraya kadar elde edilen ballar kullanılmamalıdır diyor. Bu ilaçta e, baldaki arınma süresi otuz gün. Zaten şu anda Şubat ayında olduğumuz için e, ilaç kalıntı arınma süresini geçmiş olacak. E, bu e, ilacı da e, şimdi uygulayacağız. Bunda e, ortalama e, her kovana, şurada prospektüsünden bakalım, okuyalım. Prospektüste ne yazıyorsa o şekilde uygulayacağız. Burada e, gerekli tedbirler alınması yazıyor. Şuraya bakıyorum. Ee, bunların her birinden on kovan ilaçlanır diyor. on, on tane kovan ilaçlanacak ortalama. on kovan e, körükten yedi sekiz kere duman püskürtülür diyor. üç gün arayla e, dört defa yapılmalıdır diyor. üç gün arayla dört kez e, bu ilacı uygulayacağız. E, şimdi uygulamasına e, başlayacağız. E, ilacı ilacı e, ucundan yakacağız. Ucundan yakacağız. Körüğün içerisine atacağız ve her kovana e, yedi sekiz e, pompa e, körükle e, tam bir şekilde basarak e, yedi sekiz pompa sıkacağız. Her e, şeritle, kartona emdirilmiş şeritle e, on tane e, kovan ilaçlayacağız. Daha sonra da e, etkilerini e, beraberce e, görüşürüz. Şimdi bu e, amitraz emdirilmiş İlacı ucundan yakacağız. İçinde yanan bir tane var ama biz e, yakmasını da gösterme amacıyla şu şekilde bu kartonu çıkarıyoruz. Bu kartonu ucundan yakacağız ve e, körüğün içerisine atacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu şekilde devam edip e, kovanları ilaçlayacağız. Arada şu şeye bakacağız. Propolis kapatmasın diye ona göre e, bakıp ona göre her kovana eşit bir şekilde sıkacağız. Tamam.